Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okul yarışmaları etiketiyle beraberiz. Evet, okul yarışmaları sürüyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı bize çokça soruyorlar. Abi bu sorular nasıl çözülür, şu sorular nasıl çözülür diye. Biz de bu gelen talepler doğrultusunda böyle bu video serisine başladık. Evet, ilk oyunumuz bunlarla alakalı Oklar. Türk Zeka Vakfı'nın okul yarışmaları sorularında yer alıyor bu. Bu mantıkta soru Oklar sorusu. Biz de e, bu soruyu nereden aldık? E, İngiltere yani Birleşik Krallık e, Open iki bin on yedi yarışmasında Braam De Laat tarafından sorulmuş bir, hazırlanmış bir oyunu aldık. Oklar sorusu aynı. Bu soru üzerinden size anlatacağız. Oklar sorusu nedir, nasıl çözülür diye. Evet, buradaki kural şu. Gördüğünüz gibi buradaki karelere oklar yerleştireceksiniz arkadaşlar. Bu okların hepsi de içeride bulunan sayıları gösterecek. Otlar, oklar nasıl olabilir? Yatay, dikey veya çapraz olabilir arkadaşlar. Tabi uçları bu şekilde olabilir. Şöyle olabilir. Aşağıdan baktığında böyle, böyle, şu şekil veya bu şekil olabilir. Gördüğünüz gibi bu okları yerleştireceğiz. Her karede kutuda bir ok olacak ve mutlaka bir tane, en az bir tane sayıyı göstermesi gerekiyor. Şöyle bir çapraz ok koyduğunuzda gördüğünüz gibi bu dört tane çaprazdaki sayıyı göstermesi gerekiyor. Hazırsanız başlayalım. Ee, burada karelerin konumları önemli. Mesela şu iki, bu dört, altı ve sekiz. Buradaki kareler arkadaşlar şöyle çapraz çizgi çizemezsiniz, yatay veya dikey çizemezsiniz. Gördüğünüz gibi ya sayıları göstermesi için böyle dikey çizeceksiniz ya da sol yukarıya çapraz çizebilirsiniz. Burada da aynı mantık, ya böyle çizebilirsiniz ok ya da böyle ok çizebilirsiniz. Yani iki tane ihtimali olan kareler arkadaşlar bunlar. Geri kalan kareler için de üç tane ihtimal var. Ya böyle görebilir bir sayıyı, ya böyle bir ok çizebilirsiniz ya da dik bir ok çizebilirsiniz. üç tane ne yapabilirsiniz? üç farklı ok yerleştirebilirsiniz. Temel mantık bu. Hazırsanız başlayabiliriz. Burada okların gelebileceği veya gele-, gelemeyeceği yerlere bakmak önemli. Büyük sayılar ve küçük sayılardan başlamak da önemli. O sayıları kullanarak veya bu sayıların kesişimlerini kullanarak yapa çözebiliriz. Bu sorunun çözümüyle alakalı online olarak çözebilirsiniz. Altta linki mevcut arkadaşlar. O linkten tıklayarak çok rahat bir şekilde online olarak takip edebilirsiniz. Ee, videoyu durdurabilirsiniz, soruyu başlatabilirsiniz. Takıldığınız yerde de tekrardan videoya dönüp nasıl çözüldüğüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru bir ok göstermeyecek. Ben buraya çarpı koyuyorum. üç tane ihtimalim olduğu için ya böyle olacak ya böyle olacak. Ama okun ucu kesinlikle böyle dikey olamayacak. Çünkü burada sıfır var. sıfır olduğu için ben buraya çarp, çarpı koyuyorum. Burada önemli olan şey şu diagonaller arkadaşlar bir de. Şu diagonaller üzerindeki sayılara bakabilirsiniz.
Bunu biraz daha kalın bir kalemle göstereyim. Şöyle, şöyle hafif silerek göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu diagonaller üzerindeki sayılar şurada bir kutu olmadığı için veya buralarda bir kutu olmadığı için diğer kutular gibi değil. Mesela bu kutuyu sekiz tane farklı kutu görebilir. Yani şuradaki kutu görebilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane görebilirken bu ortadaki biri mesela bir, iki, üç, dört tane kutudan bir ok çıkartabilirsiniz. dört farklı oktan. Şu diagonalin üzerinde olanlar, yani mesela sıfır için baktığınızda bir, iki, üç, dört, burayı göremeyecek, beş ve altı tane farklı ok görebiliyor arkadaşlar bu kutuyu. Şimdi sıfırı görebileceğimiz altı farklı kutunun ihtimallerini ben azaltıyorum. Yani bunu iki ihtimal düşürdüm. Bu kutunun oku ya böyle olacak ya böyle olacak. Bu kutunun oku ya böyle olacak ya böyle olacak arkadaşlar. Böyle olamaz çünkü sıfırı hiçbir ok görmüyormuş. Buraya baktığımızda burada da aynı mantık. Çapraz yukarıya doğru göremeyecek artık. Buraya veya buraya bakabilecek bu ok. Şuraya baktım. üç ihtimalden ortadan bakamayacağım buraya. Sağ veya sol yukarıya bakmam gerekecek. bir, iki, üç, dört. Atladım. beş numara bu. Buradan bakamayacağım sıfıra. Bir de şuradan çapraz aşağı doğru bakamayacağım sıfıra. Bunları işaretledim. Sıfır bu yüzden güzel bir başlangıç noktası. Bunları işaretleyebilirsiniz. İşaretledikten sonra ne yapacaksınız? Bir ilerlemek için belli bir yol yok. Ne var? Altılar var. Yükseğe bakabilirsiniz. Altılar ve sıfır veya birin kesiştiği yerleri yakalarsanız çok işinize yarayacak. Altının olduğu yerleri ne demiştim ben? sekiz farklı kutu görebiliyor. Yani altıyı sekiz farklı kutu görebiliyor. Ne demek bu? sekiz farklı kutudan iki tanesi görmüyor. Diğer altısı mutlaka görüyor. Tamam. Güzel bir şey bu. Ee, sıfır ile altı aynı satırda, aynı çapraz doğrultuda veya aynı dikey doğrultuda olsaydı şunu diyebilirdim ben. Yani sıfırın burada olduğunu düşünün arkadaşlar. Burada ve burada ok artık altıyı göstermeyecek. O zaman altının diğer taraflarındaki bütün oklar altıyı göstermek zorunda diyebilirdim. Ama altı ile sıfır gördüğünüz gibi hiçbir doğrusal yönleri yok. O zaman birlere bakabilirim. altı ile birlerin kesiştiği yerlere. Bu da bizim için bir ihtimal. Nasıl? Mesela altı ile bir kesişiyor değil mi? Şimdi iki tane ok birden altıyı gösteremez. Yani ne demek bu? Şu altı ile bir aynı doğrultuda. Şu oklardan en az biri, belki ikisi de göstermeyebilir ama şunu kesin diyebilirim. En az biri altıyı göstermeyecek. İkisi birden altıyı gösterirse bu biri sağlayamayız. Yani altının gösterilmeyecek, altıyı göstermeyen iki kutudan bir tanesi ya burada ya burada diyebiliyorum. altı ile bir aynı doğrultuda. Güzel. Bir tane daha burada doğrultu var. altı ile bir şurada aynı doğrultuda. Hatta iki tane bir.
Ee, bu ne demek? altının e, altıyı göstermeyecek iki, iki kutudan biri de kesinlikle burada. E, altıyı göstermeyecek iki kutudan biri burada, iki kutudan biri de buradaysa diğer kalan dört kutu mutlaka altıyı göstermeli. Çok güzel bir yer bulduk. Tamam. Güzel. O zaman biz bu altıyı gösterelim. Şimdi bu birinci kutu gösterecek. İkinci kutu bu. Üçüncü kutu bu. Dördüncü kutu bu. Nasıl sayacağız? Saymak için güzel bir mantık var. Bu mantığı kullanabiliriz. Şimdi oku böyle gösterdik ya. Ben bu kutuların içine bir tane nokta koyuyorum. Noktayı şeyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir renkle de yapabiliriz. Daha rahat görün. Evet. Bu ne demek? altıyı bir tane ok gördü. Saymam daha kolay oluyor. dördü bir tane ok gördü. Şu üçü de bir tane ok gördü. Güzel. dört tane okumu yerleştireyim. altıyı mutlaka görecek. İkinci okum bu. Bu ne demek? Bunu da bir kişi gördü, bir kişi gördü, bir kişi gördü. Evet, yani ne demek? üçü artık bir tane daha ok görürse üç ile işimiz bitiyor. dördü iki tane daha ok gösterirse dört ile işimiz bitiyor. Mantığında. Şimdi bakalım şuraya ve buraya da ok yerleştireceğiz. İlk önce buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Ne oldu? Burada bir tane, burada bir tane. Bunları birer tane yuvarlak atıyorum ki içine ne demek bu? Kaç tane ok tarafından görüldüğünü saymamız daha kolay olsun diye. Şimdi yukarıdan aşağıda bir ok görmesi lazım altıyı sağlamamız için. Evet, bunları yerleştirdik. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bu üçü iki tane ok gördü, bir tane daha oka ihtiyacımız var. Bu dördü iki tane ok gördü, bir tane daha oka ihtiyacımız var. Şimdi bu altı ile birin kesişimlerinden edindiğimiz bilgiyi tersine de işletebiliriz. Yani şundan bahsediyorum size. altıyı mutlaka burada bir ok görecek. Şurada da bir ok görecek ki altıyı sağlayabilelim. Ama iki ok göremez. Yani biri boş olacak. Şu ikisinden biri altıyı gösterecek. Burada da aynı mantık. Biri altıyı gösterecek, biri göstermeyecek. Eğer şu altıdan oklardan biri altıyı gösterecekse aynı ok biri de gösterecek. Tamam. O zaman biri diğer herhangi başka bir şeyin göstermemesi lazım. Yani şu biri şu iki oktan başka bir şey göstermeyecekse diğer biri gören yerlere ben çarpı atabilirim. Tamam, atayım. Şu biri mesela şöyle bir ok olamaz. Böyle olsaydı eğer şu iki ok da biri göstermeyecekti ve altıyı sağlayamayacaktık. Tamam. Şunları tuttum arkadaşlar. Şu biri altı, altı yer görüyor. O yerlere çarpı atacağım. Şurası bir. Burası iki. Şuradan dikey göremeyiz.
Başka buraya zaten çarpı atmışız. üç. Buraya baktım. Yukarıdan göremeyiz. dört çarpı attık. Şuradan göremeyiz artık. beşinci çarpımız ve altıncı çarpımızı da atmışız zaten. Güzel. Şimdi ben burada neyi fark ettim? Şunu fark ettim arkadaşlar. Ne demiştim en başta? Şu iki, dört, altı, sekiz. Bunların ikişer tane ihtimali var. Eğer biz bir tane olmayacak ihtimali bulduysak diğer ihtimali de olduk. Diğer ihtimali o zaman kesinleştirmiş oluyoruz. Yani bu ok mutlaka sayıyı gösterdiği için yukarı doğru bakamayacak. Buraya doğru da bakamıyor şu birden dolayı. O zaman ne yapacak? Aşağı doğru göstermek zorunda. Tek ihtimali o. Çünkü oklar mutlaka sayıları göstermeli ve dışarıdaki her kutuda bir ok olmalı kuralımız vardı. E, bu ok böyleyse hemen bu okun gösterdiği şekliyle birer tane ben yuvarlak koyuyorum ki saymam daha kolay olsun. E, aynı mantığı şurada da işletebilirim ben. Şuraya baktım. Buraya çarpı koyduğum için yukarıya da bakamayacak ok. Okum nasıl olacak? Mutlaka aşağı, aşağı göstermek zorunda. Tamam. Birer tane topak ekliyorum. Kaç tane o kareye kaç tane okun şu an için şu haliyle gösterdiğini bulabilmek için. Gördüğünüz gibi bu okları da yerleştirdim. Şimdi bu altı ile birde işlettiğimiz mantığı şu altı ve şu bir aynı zamanda şu birde de işletebiliriz. Şu biri zaten dört tane kutu gördüğünü söylemiştik. Köşegenin tam ortasında yer aldığı için şu iki tanesini zaten çarpıya atmışız. Şu ikisinden biri gösterecek. Onu da bilmiyoruz. O yüzden bu birle herhangi bir şey bulamayız. Ama şu birle bakalım. Şu biri gösterecek ok ya burada ya burada. O zaman diğer oklar bu biri göstermeyecek. <clears throat> Hemen bakalım. Şu ikisini tuttum. Bu biri gösterecek. Daha altı tane gösterebilecek altı tane daha kutumuz var. O kutuları işaretlemeyle başlayalım. Bir tanesi bu. Şuradan baktığımızda burası biri göstermeyecek. Eğer biri gösterseydi şu ikisi de göstermeyecekti. Biri. O, bu ikisi göstermezse biz bu altıyı sağlayamayacağız. Tamam. Şuraya çarpı attım bir. Buraya çarpısı atılmış. iki zaten. Şuraya baktım çarpı üç. Başka şöyle saat yönünde de dönüyorum. Buraya çarpı atamayacağım. Şöyle baktım. Buraya çarpı atılmış dört. Evet, burayı da göremeyeceğiz. beş. Başka bir daha sayalım. bir. Buraya atamadık. iki. Şuraya atamayacağız. üç. dört. Burayı saymadım. beş ve altıyı çarpımızda koymuş olduk. Güzel. Neyi fark ettim arkadaşlar? Şurada iki tane çarpı koydum. Yani bir karenin ne demiştik? Şu köşeler hariç üç tane ihtimali vardı sayıları gösterebilmesi için okun. Ya böyle ya böyle veyahut böyle. Gördüğünüz gibi burayı gösteremiyor, burayı da gösteremiyor. Gösterebileceği tek yer neresi?
Burası arkadaşlar. Gösterebileceği tek yer burası. Oku böyle şey yerleştirdim. Ve buraya bir topak ekledim. Bu topağı ekleyince neyi fark ettim? Evet, şunu fark ettim. Artık bir ile işimiz bitti. Bir artık başka herhangi bir ok gösteremeyecek. Ben bu bire çarpımı atıyorum arkadaşlar. bire bir topağı koydum ve çarpıya attım ki daha rahat göreyim. Bu kareyi hiçbir şey göstermeyecek artık. Tamam. Şu kenardaki hücrelerin demiştik. İki tane ihtimali var. Şunlar, şunlar, şunlar ve şunlar. Bir ihtimalini elediysek diğer ihtimaline yerleştirebiliriz. İlk önce bunu yerleştireyim ve topaklarımı koymaya başlayayım. bir, iki, üç, dört neyse artık. Şurada da aynı mantık. Okumu buraya yerleştirdim. Çünkü buraya ve buraya yerleştiremiyorum. Topaklarımı koyayım. bir. Evet. Bunları artık e, altıyı üç tane ok görüyor. beşi de üç. ikiyi, ikileri birer tane ok görmüş olduğunu belirtmiş oluyorum. Evet. biri işaretledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu biri artık kimse göstermeyeceğini bildiğimden dolayı bunlarla ilgili işaretleme yapabilirim. Şurası göstermeyecek. Burayla alakalı bir şeyim yok. bir. Burası zaten göstermiyormuş. iki. Göstereceği yer bura. üç. dört. dört. beş ve altı. Baktığında her şey işaretlenmiş. Bu birin bize çıkardığı şey şu. Buraya gösteremem artık. Buraya da gösteremiyoruz sıfırdan dolayı. O zaman buranın oku mutlaka burada yer alması gerekiyor. Buranın oku burada yer alırsa ne olur? Burası bir. Burası bir gösterdik. Burası da böyle oldu. Birle işimiz ne oldu arkadaşlar? Şu birle de işimizin bittiğini görüyoruz. Bu biri de ben çarpı attım. Tamam. Bu bire çarpı attıysam ben bu birin gelemeyeceği yerlere bakalım. Şey, bu biri artık kimse göstermeyecek. bir, iki, gösteren yer üç, dört, çarpısı atılmış beş, çarpısı atılmış altı, şuranın çarpısı atılmamış. Turuncu kalemle gösterelim. yedi. Burada zaten ok göstermiyor. Evet, bu birden şunu bulduk. Şuraya artık ok gelemeyecek mantığını. Evet, bakalım şimdi başka neler bulabiliriz. Şu kenarlara yerleştirmeye bakabiliriz. Çünkü iki tane ihtimali var. Şu şunlara bakabiliriz. Bunların da iki tane ihtimali var. Veya yine kesişimlere bakabiliriz. Şu sayıların kesişimlerine. Çünkü bazı ipuçları da sağlamış oluyor bunlar. Mesela şu beş, kalan beşlere bakalım. Bir tane ok gösteriyor arkadaşlar bu beşi. Bir tane ok gösteriyor. O da şu, şu ok. Güzel.
Bir tanemiz var. beşe bakıyoruz. Etrafında kaç tane şey var? sekiz tane kare var gösterebilecek. Şuraya şöyle yapabilirsiniz. Buraya numaralandırabiliriz veya şey de yapabilirsiniz ama saymak daha kolayıma geliyor. bir. Bir tane burası gösterebiliyor. Göstermiş zaten. bir. Bunu yazmışız. Saat yönünde çaprazdan başladım. Şimdi şuraya geldiğimde fark ettiğim bir şey var. beşin şu iki karesi görüyorsunuz. En fazla bir tanesi bu beşi gösterebilir. Neden? Çünkü üçleri gördüğünüz gibi ikişer tane ok görüyor şu an. İkisi birden görürse bu üçleri dört tane ok görmüş olacak ve bu da kuralımızı sağlamıyor. Yani beşin etrafındaki sekiz tane kareden üç tanesi beşi göstermeyecek. Tamam. Şurası gösteriyor zaten. Onu geçtim. Göstermeyecek karelerden biri bu. Onu bulduk. Bir tane karesi kesinlikle burada bir yerde. İki tane de olabilir ama bir tanesi kesin şu ikisinden birinde. Evet, geldik. Burası. Burası gösterebilir mi arkadaşlar? Gösterebilir. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Şuraya baktım. Bura gösterebilir mi? Yine bakıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Buraya ve buraya baktığınızda şu ikiyi bir tane ok gösteriyor. Bu ne demek? Bu ikiyi artık ikinci bir ok, yani iki tane ok birden gösteremez. Dolayısıyla bu beşi de etkileyecek. Ya bu ok, yani şu ikisinden biri artık beşi kesinlikle göstermiyor. Tamam, beşi göster, en az bir tanesi göstermeyeceğini buldum. Bir tanesi burada, bir tanesi kesin burada. Bunları biliyorum. İkisi birden de göstermeyebilir ama ne olur? Bir tanesi en az burada, en az bir tanesi de burada. bir, iki, üç tane göstermeyecekti beşi ve şu okta beşi gösterebilecekken göstermiyor. Yukarı doğru bakıyor. Üçüncü ok da bu. Ha, o zaman beşi göstermeyecek oklardan biri burada, biri burada. Gördüğünüz gibi burada. bir, iki, ikincisi kesin burada. Üçüncüsü de kesin burada. Çünkü en az bir tane olması gerekiyordu. Tamam. beşi göstermiyor. Bunlardan bir tanesi beşi gösterecek, bir tanesi beşi gösterecek, bir tanesi beşi göstermeyecek. O zaman beşin geri kalan iki tanesi, yani iki tane şey, şu ok mutlaka beşi ne yapmak? Göstermek zorunda. Tamam. Bir tane gösterecek, bir tane halihazırda gösteriyor. bir, iki, üç, dört ve beş yapıp olayı tamamlayacağız. Şimdi o zaman şurası beşi gösterecek. Hemen beşe bir tane toparlak, altıya bir tane toparlak. altıyı dört tane görüyor artık. Şuradan bir şey çiziyorum. O zaman altıyı artık beşinci kez görüyoruz. Şu beşi de üçüncü kez görmüş oluyoruz. Şimdi buradaki mantığı tersten de işletebiliriz. Nasıl? Şimdi şu ne dedik? üçü gösterecek ya burada ya burada. Şu üçleri gösterecek. Doğru mudur? Hepsini ikişer tane görüyoruz şu an.
O zaman üçleri dışarıdan herhangi bir şey göstermeyecek. Ne dedik? Biri gösterecek, biri göstermeyecek beşi çünkü. Bu üçü de sağlamış olacağız. O zaman şu üçe bakarak şey yapabilirsiniz. Şu üçü artık şuradan görmememiz gerekiyor. Buradan görmememiz gerekiyor. Başka şu üçü şuradan göremeyiz. Bakalım bu üç için göremiyoruz, göremiyoruz. Zaten diğerleri yerleşmiş. Başka da herhangi bir şey var mı? Şuradan göremeyiz bu üçü. Bu üçü de şuradan göremeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı hücrelerde iki tane çarpımızı attık. İki tane çarpının anlamı ne bu hücrelerde? Okun nereye geleceği artık belli. Tamam. Buraya gelemeyecek, buraya gelemeyecek. Okun geleceği yer kesinlikle burası. Hemen yerleştiriyorum. beşi dört tane ok gördü. dördü üç. Şu beşi de dört. Şu ikiyi iki. Şu ikiyi de bir tane ok gördü. Bu iki ile işimiz ne oldu arkadaşlar? Bitmiş oldu. Artık ikiyi görüyoruz. iki tane ok görmüş. ikiyi artık başka kimse göremeyecek. Göremeyecekse hemen buraya da ben çarpımı koyuyorum. Tamamdır. Şuraya bakalım bir de. Buradaki iki tane çarpıyı koyduğumuz için okumuz mutlaka böyle olmalı. altıya baktım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile artık işim bitti. altıya çarpımı koydum. dörde dördüncü kez bakmışız. O zaman dörde de çarpımı koydum. Şu bir, iki, üç, dörde yine görüyoruz. O zaman dörde de çarpımı koydum. biri ilk defa görüyoruz ve çarpımızı koyuyoruz. Şu ikiyi de iki, ilk defa görmüş oluyoruz. Evet. Şimdi başka neresi var demiştik. Şu iki tane çarpıyı koymuştuk. O zaman buranın oku mutlaka ne, nasıl olmalı? Buraya olamaz, burada olamaz. Mutlaka bu şekilde olmalı. O zaman ne oldu? üçü üç tane ok görüyor arkadaşlar. Bu üçle de işimiz bitti. Bu dörtle de işimiz bitmiş arkadaşlar. dört tane toparlağı var çünkü. Bunu da kapattık. Evet, şimdi e, çarpıları atmaya başlayalım. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi çarpılarımız var. O yüzden buradan göremeyiz artık. Şuradan göremeyiz. Bakıyorum. Şuradan göremeyiz. Boş karelere, görüş açılarına bakıyorum. Buraya gelebilir, buraya gelebilir. Buraya gelebilir arkadaşlar. Buraya gelebilir. Bunlarla alakalı bilgimiz yok. Tamamdır. İki tane çarpı olan yerlere bakıyorum hemen. Bu karenin iki tane çarpısı var. Diğer ok mutlaka böyle olmalı o zaman. Hemen toparlakları koyalım. Biri burada, biri burada. Gördüğünüz gibi iki tane ikiyi de sağlamış olduk. Hop. Çarpılarını attım. İki çarpımız bir de burada vardı. O zaman okumuz mutlaka böyle olmalı. Şu ikiyi de bir tane toparlakla işaretliyorum. Tamamdır. Ee, şimdi bakalım çarpıları değerlendirelim. Şu çarpılardan dolayı buraya gelemez. üç tane aslında kutumuz kaldı. Bu da kenarda olduğu için bakıyorum buna. Ya böyle ya böyle, ikisine de imkan sağlıyor şu an için. Şu sıfıra da bir çarpı atalım arkadaşlar ki rahat görelim.
Şimdi şuraya baktık. İki tane çarpımız var. Demek ki burayı mutlaka bu şekilde göreceğiz. Hemen toparlaklarımızı koyalım saymamız için. bir. Bir ile işimiz bitti. üçe koydum. üçü ikinci kez görüyoruz. biri ilk defa görüyoruz. bir ile işimiz bitti. Çarpısını koyduk. beşi beşinci defa görüyoruz ve beşe çarpımızı koyuyoruz. altıya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı toparlağımızı koyduktan sonra altıncı defa gördüğümüzü biliyorum ve altıya da çarpımı attım. Çok güzel. Şimdi buradaki hücreye baktığımızda zaten kareye aşağıya gösteremeyecek, yukarıda gösteremeyecek. Gösterebileceği tek yer burası. Bunu işaretliyorum. İşaretledim. Toparlaklarımı koyuyorum. üç, üçü üçüncü defa görüyorum. Çarpımı attım. beşi beşinci defa görüyorum. Çarpımı attım. üçü üçüncü defa görüyorum. Çarpımı attım. Bu üçü de üçüncü defa görüyorum. Çarpımı attım. Ve bu ikiyi de ikinci defa görüyorum. Çarpımı attım arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Bu hücreye. Gördüğünüz gibi burayı göremeyecek. Burayı da göremeyecek. Zaten çok net bir şekilde kareler gözüküyor. Nereyi göreceğiyle alakalı. Onu yapalım, gösterelim. Geri kalan ok mutlaka böyle olmalı. Böyle olunca yine bir T amaçlı toparlaklarımızı koyalım. iki ikinci defa gördük. iki ile işimiz bitti. üçü üçüncü defa görüyoruz. üç ile işimiz bitti. Bu ikiyi ikinci defa görüyoruz. iki ile işimiz bitti. Bu ikiyi de ikinci defa görüyoruz. iki ile de işimiz bitti. Gördüğünüz gibi bütün karelere çarpı atmış oldum ve ok, bütün okları da yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Evet, bu oyunu dediğim gibi aşağıda online bir şekilde oynayabilirsiniz. Takıldığınızda yine bakarak kontrol edebilirsiniz. Diğer oyunlarımızda görüşmek üzere. Sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.